Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu şundan bahsedeceğim sizlere. Yazın işte farklı yağ kullanıyoruz ustam, kışın farklı yağ kullanıyoruz diyen <laughs> takipçilerimiz var. O konudan sizlere bahsedeceğim. Gerçekten bu çok önemli bir konu. Onu biraz açıklığa kavuşturmaya çalışacağım. Bir de sabahları çalıştırma süreleri hakkında bilgi vereceğim. Bu konuda çok video çektik ama galiba beni yanlış anladılar. O yüzden o konuda da bilgi vermek isteyeceğim. Şimdi şöyle, daha önceki videolarımda yeri geliyor bazen bakıyorsunuz ki işte tamirci arkadaşlarımı da eleştiriyorum yaptıkları hatalarından dolayı. İşte yeri geliyor müşterileri de eleştiriyorum ama bazen de hani araç sahiplerini de eleştirmekte fayda var. Şimdi daha önceki çektiğim videonun bir tanesinde arkadaşımız yazmış, demiş ki ya tamirciler hiç yokluk görmediği için para kazanmanın ne kadar zor olduğunu bilmedikleri için böyle davranıyorlar. Arkadaşlar şimdi kimseyi tanımadan, kimseyi bilmeden, kimsenin geçmişini yani özgeçmişini bilmeden yorum yapmayın derim. Yani bu bu şekilde düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Hepinizi kastetmiyorum. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi şöyle, herkes tabii ki de bir değil. İçinde çok düzgün esnaflar da var. Şimdi ben kendi şahsi adıma söyleyeyim. Ben hayatta felsefem şudur. Yani sıfır, hayata sıfırdan başlamak bile bazen çok avantajlı. Çünkü sıfır bile eksiden büyüktür. Yani bu gördüğünüz kardeşiniz deyim yerindeyse eksi beşten başladı. Nasıl başladı? Çünkü biliyorsunuz ki birçok takipçim bunu bilir. Ben babamı altı yaşındayken kaybettim ve kendi ayaklarımız üzerinde bir şekilde durmaya çalıştık. Rahmetli babaannem ve annemiz bizi büyüttü. O yüzden benim felsefem şu. Yani sıfır demek ne demek? Sıfır işte batmışsındır. Kimseye borcun yoktur. Hepsini kapatmışsındır ama hiçbir şeyin yoktur. Ee, biz eksi beşten başlıyoruz. Yani insanın önünde babası olması tamamen hayata beş sıfır geriden başlaması demektir. O yüzden bunu da belirtmek isterim. Yani kimsenin geçmişini bilmeden, ne olduğunu bilmeden o konuda yorum yapmazsanız sevinirim diye düşünüyorum. Şimdi gelelim konumuza. Şimdi arkadaşlar yazın işte bazıları diyor ki yazın farklı yağ kullanıyoruz. Kışın farklı. Yazın diyor işte daha kalın yağ koyuyorum motora. Kışın daha ince yağ koyuyorum. Peki neden diyorum? İşte kışın diyor yağ diyor kalınlaşıyor diyor. Sabahları diyor daha rahat çalıştığı için diyor. Yani daha rahat yağlama yapması için diyor ben diyor ince yağ koyuyorum. Ama diyor yazın diyor normal yağını koyuyoruz. Biraz daha kalınlığı koyuyoruz ki çok sıcak olduğu için motora zarar vermesin. Arkadaşlar şimdi hiçbirimiz tabii ki de bu mühendislerden daha iyi bilmiyoruz. Tamam, biz işin pratik yanı vesaire onlarla daha iyi bildiğimiz yönler olabilir ama onlar sonuçta bunun testini yapıyor vesaire. O şekilde yapıyorlar. Şimdi siz kalın yağ koyduğunuz zaman kışın tamam sabahleyin ilk çalıştırdığınızda erken yağlama yapabilir ama motor ısındığı zaman o sibop iteceklerindeki ya da zincirli ise el bombasındaki yağlama sıkıntısı olur ve zincirin çabuk bozulması, bozulmasına sebep verir. Ve sibop iteceklerini bozar, motorun daha erken yatak boşaltmasını, çünkü ince yağ çalıştığı zaman daha da inceleyecek. Yatak boşaltmasına sebep oluyor. O yüzden fabrika ne demişse o motor yağını koyun. Yani on numara motor yağını koyun arkadaşlar. Farklı bir motor yağı koymazsanız sevinirim. E bir diğerisi arkadaşlar sabahları çalışma süresi hakkında size bilgi vereceğim. Şimdi birçok video çektik bu konuda ama sabahları arabayı çalıştırırken e, ben diyorum ki hani bir otuz saniye kırk saniye bekleyin. Kışın, yazın on on beş saniye yeterli. Ama bazı takipçilerim ustam dört beş dakika bekliyorum diyor. Arkadaşlar şimdi bizim amacımız burada motoru ısıtmak değil. Bizim amacımız burada motorun yağlamasını sağlamak. Yani motoru yağladıktan sonra işte bir kışın, kış için söylüyorum otuz saniye kırk saniye motoru iyice yağladıktan sonra, yani motorun en uzak noktası işte üstte eksantrikte turboya yağ gittikten sonra devir daim yaptıktan sonra hareket etmenizde bir şey yok. Yani bir otuz kırk saniye çalıştıktan sonra yeterli ama işte ben dört beş dakika bekliyorum dediğiniz zaman özellikle dizel arabalarda kışın duman atma çok olduğu için bu sefer ne yapıyor? Çok beklemek de zararlı. Bu sefer ne yapıyor? İster istemez partikülü tıkıyor. Yani egzoz kısmını tıkama şey oluyor devirsiz olduğu için. Ama e, siz çalıştırdığınız yağlama süresi doldu. otuz saniye kırk saniye hareket ettiğiniz zaman e, bir sıkıntı olmaz. E, ve giderken de ne yapacak? O dumanı egzozun basıncıyla ister istemez atacak. Yani egzozda tıkanma olayı olmayacak. Bunu belirtmek istedim. Gerçekten bu da çok önemli. Çünkü dört beş dakika beklediğin zaman ister istemez tıkayacak egzozu. Sadece burada tekrar söylüyorum. Belirtmek istediğim şey motorun yağlama sisteminin yağlamasını beklemek. Yani bir otuz saniye kırk saniye kışın yeterli. İyice yağladığından emin olun. Ama bazıları var marşa basar basmaz gidiyor. E, hareket ettiriyor. O da sıkıntı. O yüzden bunu da burada belirtmek istedim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, şunu da söyleyeyim. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. E, tamir alt tire atölyesi yazdığınız zaman bizi de orada göreceksiniz efendim. Hepinize Allah'a Allah'a emanet ediyorum. Sloganımızı da söyleyelim. Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı akşamlar.